Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine aynı şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zaman çok vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Evet dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Biz aynı şekilde devam. Birkaç tane önceki el Türk'le karşılaştım. Çok iyi oldu. Abone olmalarını istedim tabii ki her zamanki gibi. Abone olacaklar mı bilmiyorum ama. Olurlar büyük ihtimal. Yani dediklerine inanırsak olurlar. Bir anlık kasma oldu ya. Niye kasıyor? Kasmaya başladı ya. Bir anlık aksaklık oldu. Hop. <laughs> Ya Allah'ım. Geçemedik. Şimdik. Adam düştü herhalde. Düştü mü? Yok, düşmedi. Şimdi düştü. Abi nasıl tahmin ettim ya? Şurada yanlışlıkla şey bastım. Şık bastım. Abi bombaya basıyorum. Kendisi açtı yatağını. Vallahi beleş. Gitme. Tamam, GG. Evet, kolay basit bir el oldu. Diğer partta görüşmek üzere. Bunun haricinde aslında şey de yapabiliriz yani. The Brick mi diyorlardı? Ha, onu da oynayabiliriz. 1 vs 1 Skywars da var. Bedwars da var 1 vs 1. Onları da oynayabiliriz. Ya geçen Bedwars videosu atacaktım. Çektim. Ya o kadar kötü oldu ki yani. Yani bunlar da aslında kötü de. O daha da kötü oldu. Hani konuşacak bir şey de kalmıyor. Bir de bundaki sistem birazcık farklı. O yüzden garip geldi bana. Ben de dedim atmayayım onu. Ancak müsait olabildim. Okul biraz fazla proje ödevleri verdi bu hafta. Hoppa. Hadi. Tamam. Adam çıktı la. <laughs> Kolay basit oldu yani. Neyse, diğer elde görüşmek üzere diyelim. Evet, önceki el adam dayanamadı, çıktı. Ya, Türkler gelince güzel oluyor bu arada. Hem muhabbet de ettik. Bir tanesiyle şu hani süre var ya, yarım saat süresi var bu haritanın mesela. Bir tanesiyle 15 dakika boyunca sohbet ettik full. Adana'da oturuyormuş herhalde. Abo, bunun PvP'si iyi. 9'da kaldı herhalde. Bakayım. Evet, 4.5.
Hayır. Nasıl indin sen oraya? O oraya nasıl indi ya? Ya havada iki tane aynı anda basınca kendi kendime attım. Eyvallah reis. Bize beleş kill verdi. Ya orada aslında, şurada aslında PvP'de öldürüyordum. Ölmedi adam. Adam bir anda blok koymaya geçti de. Yok, bu adam biraz sıkıntı. Hassasiyet lazım. Attım mı lan adamı? Aşağı attım lan. <laughs> O şey taktik işe yarıyor ya. Havadayken arda arda bomba basınca şey yapıyor böyle bir anda sizi ileri atıyor. Bombalar birbirine çarpıyor zaten. O yüzden büyük ihtimalle. Aa, adam düştü. Tamam. Ben atağa çıkabilirsem hem kırarım hem de şey yaparım. Hadi. Kırdım. Adamın hatası. Ve GG. Tabii <laughs> basitti. <laughs> Var da şimdi neyse, diğer ele geçersek görürüz. <laughs> Diğer ele geçelim hemen. Evet, şimdi bir tane arkadaşımız yorumlarda sormuş. Demiş ki neden hani iki tane iki altılı bomba var şeyde. Arkadaşlar sunucuda envanter düzenleme, ya ben ne yaptım ya? Sunucuda envanter düzenleme yeri var ya hani bu şey için, bu etki oyun için. Orada bombayı sadece dedim ki hani ikiye alayım. İkiye alıp da hani daha kolay çarp bombayı atarım diye düşündüm. Ama yaptım. Yaptıktan sonra da böyle bir bug oluştu. Geri şey yaptığımda da düzelmedi. Ben de oynuyorum böyle. Siz de yapabilirsiniz yani. Size buradan bir tavsiye. Abi gelen artık herkes blok koymaya başladı ha. Şöyle.
Hadi bunu buradan aşağı atamadım ki ya. Neyse tamam, şu an şey bedinin içi kırık adamın. O açıdan güzel. De yalnız adam da PvP'si boş değil yani. Yine düştü. Ulan dedim ki şey adamı geçmek için bomba basayım. Gittim aşağı düştüm ya. Hadi adam çıkacak gibi ya sanki. Düştü sürekli çünkü. Aa, bir daha düştü. Ve çık. Hadi çıkış yapmadı lan. Helal olsun adama. Gel gel. Adam nerede lan? Ulan bir de öldüreyim şu adamı bir bismillah deyip. Adamın bütün killeri ölmesinden geldi ve GG.
Evet dostlar, önceki ele bir ufak biraz aksilik oldu.
<laughs> Bu el
Ama o aksiliği sonra başka bir videoda telafi ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.